Getirdi ve bu da aslında kadınların o alanda bulunmaktan çekinmesine sebep oldu ve kadınlar aslında bu şekilde biraz da kentten evlerine çekilmek durumunda kaldı.
Sürdürülebilirlik gibi zorluklar yaşıyorlar. Ayrıca bütün ana başlıklar altında bir sorun olarak karşımıza çıkan bakım yükü burada da yine karşımıza çıkıyor. %20'nin altında. Türkiye genelinde, Türkiye ortalamasına baktığımızda ise kadınların iş gücüne erişimi %30,4, yani bayağı bir altında. Kadınların aslında bu şu demek değil bu arada, yani TÜİK'in verilerine göre kadınların %20'si çalışıyor. Çok az kadınlar çalışmıyor da diyemiyoruz. Çünkü kadınlar kayıt dışı çalışıyorlar, evin içerisinde düşük ücretlerle, sosyal güvence olmadan çalışmaya devam ediyorlar. Ve yine uzman sayısının yetersiz olduğu bir alan burası. Çalıştay sırasında. Kadın hastalıkları uzmanı sayısı özellikle yetersiz. Sonucunda da kadınların kamusal hayata karışamamasıyla alakalı bir durum var. Dayanışma mekanizmalarının zayıf olması, kadınların siyasette tutunmasını maalesef güçlendiriyor, güç bir hale getiriyor. Almakta. 2024 seçimlerinde bu sayı iki katına çıkarak 4 olmuştur. Adıyaman'da bugüne kadar maalesef hiçbir kadın milletvekili de seçilememiştir. Siyasi katılım aslında kadınlarla alakalı şu noktadan da önemli. İçinde bulunduğumuz ve yaşadığımız hayatta bir söz sahibi olmamız,